Kaplıca dediğimiz şey de balneoterapidir. Yani içme kürü içeriden aldığımız mineral sularla vücudun vücuda yayılması ve vücudun temizlenmesiydi. Balneoterapide en büyük organ olan deri, cilt sıcak suya girmesiyle birlikte gözenekler açılır. Açılan gözeneklerden şifalı su dediğimiz, kaplıca suyu dediğimiz, hani içtiğimizde minerallerinden istifade ettiğimiz suyun içine girmiş oluyorsunuz. Vücutta toksin ve asalaklarla araları hücre arası suyu dediğimiz su zaten yediğimiz yiyeceklerle içtiğimiz suyla birlikte meydana getirdiğimiz bir su, oluşan bir su, hücre arası suyu. Hücreler bu hücre arası sudan beslenir, canlanır. Fakat o hücre arası su dediğimiz sularda istenilen mineral yoksa hücreler zafiyet haline düşer. İnsan halsizleşir. İste, yani vücudun ihtiyacı olan minerali bulamadığı zaman zafiyet başlar. İşte siz de kaplıcaya gidersiniz, sıcak suya girersiniz, gözenekler açılır. O gözeneklerden terle birlikte toksinli ve asalaklı hücre arası suları çıkar. Yerine yeni, hazır, doğadan elde edilmiş, her türlü içinde mineral bulunan mineral suyu bünyesine alır. Ve hücre aradığı minerali orada bulur. Bulduğu zaman canlanır. Hani kaplıcadan çıkan insanların ciltleri pembe pembe olur ya, parlak olur ya. Çünkü artık hücre aradığı minerali bulmuştur, almıştır, beslenmiştir, zafiyeti giderilmiştir. Kaplıcadan çıkan insanlar bağışıklık sistemi güçlenir. Niye güçlenir? Çünkü artık hücre arasında biriken toksin ve asalaklardan da kurtulmuşlardır. Onları terle atmış, yerine taze mineral su almış ve hücrelerin ihtiyacı olan suyu almışlardır.